Merhaba. Dünya nüfusunun yaklaşık %1'ini etkileyen ciddi ve karmaşık bir akıl hastalığı olan şizofreni ile ilgili bu videoya hoş geldiniz. Şizofreni bir kişinin nasıl düşündüğünü, hissettiğini ve davrandığını etkileyen ciddi bir akıl hastalığıdır. Şizofreni hastaları gerçeklikle bağlarını kaybetmiş gibi görünürler. Bu da onlar, aileleri ve arkadaşları için yıkıcı olur. Şizofreni semptomları olağan günlük aktivitelere katılmayı zorlaştırır. Ancak etkili tedaviler mevcuttur. Tedavi gören birçok kişi okula ya da işe girebilir, bağımsızlığını kazanabilir ve kişisel ilişkilerini düzeltebilir. Şizofreni semptomlarını tanımak ve mümkün olduğunca erken müdahale edilmesi önemlidir. Şizofreni hastalarına genellikle ilk psikoz atağından sonra 16 ile 30 yaşlar arasında teşhis konur. Psikozun ilk atağından sonra mümkün olan en kısa sürede tedaviye başlamak iyileşme yolunda önemli bir adımdır. Bununla birlikte araştırmalar düşünme, ruh hali ve sosyal işlevsellikteki kademeli değişikliklerin genellikle psikozun ilk döneminden önce ortaya çıktığını göstermektedir. Şizofreni küçük çocuklarda nadirdir. Şizofreni belirtileri kişiden kişiye farklılık gösterir. Ancak genellikle 3 ana kategoriye ayrılır. Psikotik ya da pozitif, negatif ve bilişsel belirtiler. Psikotik ya da pozitif semptomlar bir kişinin düşünme, hareket etme ve dünyayı deneyimleme şeklinde değişiklikleri içerir. Psikotik semptomları olan kişiler başkalarıyla ortak bir gerçeklik duygusunu kaybedebilir ve dünyayı çarpık bir şekilde deneyimleyebilir. Bazı insanlar için bu belirtiler gelir ve gider. Diğerleri için semptomlar zamanla sabit hale gelir. Psikotik semptomlar şunları içerir: halüsinasyonlar. Bir kişi gerçekte olmayan şeyleri gördüğünde, duyduğunda, kokladığında, tattığında veya hissettiğinde halüsinasyon yaşıyordur. Şizofreni hastalarında sesler duymak yaygındır. Sanrılar. Bir kişinin doğru olmayan ve başkalarına mantıksız görünebilecek güçlü inançları olduğunda sanrısı olabilir. Örneğin sanrı yaşayan kişiler radyo ve televizyondaki kişilerin belli bir yanıt verilmesini gerektiren özel mesajlar gönderdiğini, tehlikede olduklarına veya başkalarının onları incitmeye çalıştığına, önemli ünlü kişilerle ilişkileri olduğuna inanabilirler. Düşünce bozukluğu. Bir kişinin alışılmadık veya mantıksız düşünme biçimleri olduğunda kendini gösterir. Düşünce bozukluğu olan kişiler düşüncelerini ve konuşmalarını düzenlemekte zorlanabilirler. Bazen kişi bir düşüncenin ortasında konuşmayı bırakır Konudan konuya atlar veya anlamsız kelimeler uydurur. Hareket bozukluğu. Anormal vücut hareketleri gösterirler. Hareket bozukluğu olan kişiler belirli hareketleri defalarca tekrarlayabilirler. Pozitif belirtiler bu kadardı. Şimdi negatif belirtilere geçiyoruz. Negatif belirtiler arasında motivasyon kaybı, günlük aktivitelere ilgi veya zevk kaybı, sosyal yaşamdan çekilme, duyguları göstermede zorluk ve normal olarak işlev görmede zorluk yer alır. Şöyle örneklendirebiliriz. Market alışverişi gibi etkinlikleri planlama ve sürdürmede sorun yaşama, günlük yaşamda beklenti ve zevk almada sorun yaşama, donuk bir sesle konuşmak, sınırlı yüz ifadesi göstermek, sosyal etkileşimden kaçınmak ve sosyal olarak garip şekillerde etkileşimde bulunmak, çok düşük enerjiye sahip olmak. Bunun aşırı durumlarında bir kişi bir süre hareket etmeyi ve konuşmayı bırakabilir. Bu da katatoni adı verilen nadir bir durumdur. Bu semptomlar bazen depresyon veya diğer akıl hastalıkları semptomlarıyla da karıştırılır. Şimdi bilişsel semptomlara geçebiliriz. Bilişsel semptomlar dikkat, konsantrasyon ve hafızadaki sorunları içerir. Bu belirtiler bir sohbeti takip etmeyi, yeni şeyler öğrenmeyi veya hatırlamayı zorlaştırabilir. Bir kişinin bilişsel işlev düzeyi günlük işleyişinin en iyi tahmin edicilerinden biridir. Bilişsel işlevsellik belirli testler kullanılarak değerlendirilir. Bilişsel belirtiler şunları içerebilir. Karar vermek için bilgileri işlemede sorun yaşama, bilgiyi öğrendikten hemen sonra kullanmakta sorun yaşama, odaklanma veya dikkat etmede sorun yaşama. Şizofrenler hakkında bilinen bir tane mit vardır. Saldırgan olması miti. Şimdi bu konuya değineceğiz. Şizofreni hastaların çoğu şiddetli değildir. Yani saldırgan değildir. Genel olarak şizofreni hastalarının başkaları tarafından zarar görme olasılığı hastalığı olmayanlara göre daha fazladır. Şizofreni hastaları için hastalık tedavi edilmediğinde kendine zarar verme ve başkalarına şiddet uygulama riski en yüksektir. Dikkat edin, tedavi edilmediğinde. Semptom gösteren kişilerin mümkün olan en kısa sürede tedavi görmelerine yardımcı olmak önemlidir. Şizofreni ve disosiyatif kimlik bozukluğu farkına değinelim şimdi de. Bazı belirtiler yüzeyde benzer görünse de şizofreni disosiyatif kimlik bozukluğu değildir. Disosiyatif kimlik bozukluğu olan kişiler mevcut kişiliği ve dönüşümlü olarak onları kontrol altına alan iki veya daha fazla farklı kimliğe sahiptir. Şizofreni olmak için risk faktörleri nelerdir? Bir kişinin şizofreni geliştirme riskine çeşitli faktörler katkıda bulunabilir. Bunlardan ilki genetik. Şizofreni bazen ailelerde sık görülebilir. Ancak aile üyelerinden birinin şizofreni hastası olması ailenin diğer üyelerinin de şizofreni olacağı anlamına gelmez. Çalışmalar birçok farklı genin bir kişinin şizofreni geliştirme şansının artabileceğini ancak tek bir genin hastalığa tek başına neden olmadığını göstermektedir. İkinci bir etki çevre. Araştırmalar genetik faktörlerin ve bir kişinin çevresinin ve yaşam deneyimlerinin bir kombinasyonun şizofreninin gelişiminde rol oynayabileceğini düşünmektedir. Yoksulluk, stresli veya tehlikeli bir çevrede yaşama ve doğumdan önce virüslere veya beslenme sorunlarına maruz kalma gibi çevresel faktörler. 3. Beyin yapısı ve işlevi. Araştırmalar, şizofreni hastalarının belirli beyin alanlarının boyutunda ve beyin alanları arasındaki bağlantılarda farklılıklara sahip olma ihtimalinin daha yüksek olduğunu gösteriyor. Bu beyin farklılıklarının bazıları doğumdan önce gelişebilir. Araştırmacılar beyin yapısı ve işlevinin şizofreni ile nasıl ilişkili olabileceğini daha iyi anlamak için çalışıyorlar. Tedaviler ve terapileri. Şizofreni için şizofreninin tedavileri ve terapileri. Şizofreni için mevcut tedaviler bireylerin semptomları yönetmesine, günlük işleyişini iyileştirmesine ve eğitimini tamamlama, kariyer peşinde koşma ve tatmin edici ilişkilere sahip olma gibi kişisel yaşam hedeflerine ulaşmasına yardımcı olmaya odaklanmaktadır. İlk tedavi yöntemi antipsikotik ilaçlar. Antipsikotik ilaçlar psikotik semptomların daha az yoğun ve daha seyrek olmasına yardımcı olabilir. Bu ilaçlar genellikle her gün bir hap veya sıvı formda alınır. Bazı antipsikotik ilaçlar ayda bir veya iki kez enjeksiyon şeklinde verilir. Bir kişinin semptomları normal antipsikotik ilaçlarla düzelmezse klozapin reçete edilir. Klozapin alan kişiler hastaların %1 ya da 2'sinde meydana gelen potansiyel olarak tehlikeli yan etki kontrol etmek için düzenli kan testleri yaptırmalıdır. İnsanlar antipsikotik ilaçlara farklı şekillerde yanıt verir. Herhangi bir yan etkiyi bir sağlık uzmanına bildirmek önemlidir. Antipsikotik ilaçlar alan birçok kişi bu ilaçları almaya başladıklarında kilo alma, ağız kuruluğu, huzursuzluk ve uyuşukluk gibi yan etkiler yaşarlar. Bu yan etkilerden bazıları zamanla ortadan kalkarken bazıları kalıcı olabilir. Psikososyal tedaviler. Psikososyal tedaviler insanların okula devam ederken, çalışırken ve ilişki kurarken günlük zorluklara çözüm bulmalarına ve semptomları yönetmelerine yardımcı olur. Bu tedaviler genellikle antipsikotik ilaçla birlikte kullanılır. Düzenli psikososyal tedaviye katılan kişilerde semptomlarının yeniden ortaya çıkma veya hastaneye kaldırma olasılığı daha düşüktür. Bu tür tedavi örnek olarak bilişsel davranışçı terapi, davranışsal beceri eğitimi, destekli istihdam ve bilişsel iyileştirme müdahaleleri verilebilir. Şizofreni konusunun sonuna geldik. Bu videoyu beğenerek ve kanala abone olarak bize destek olabilirsiniz. Bu tür videolardan haberdar olmak için kanala abone olduktan sonra bildirimleri açmayı unutmayın. Sağlıklı kalın, iyi günler.
Well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself.